Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere yazma kazanımlarını anlatacağım. Artık kazanımlar serimizi bitirmiş olacağız. Zaten sınava da üç ay kaldı. Ee, sizlerin de bu videoyu izleyerek notlarınıza eklemeler yapmanızı ve de ardından hemen sorular çözmenizi istiyorum. Zaten biz bugün önce bilgilendirici metinlerle hikaye edici metinleri karşılaştıracağız. Ardından ortak kazanımlara bakacağız. Sonrasında da e, yazma kazanımlarını sınıf sınıf beşinci, altıncı, yedinci sınıf diye tablolaştırıp genel bir bütünlük çerçevesinde tekrar bakacağız. En sonunda sorularımızı çözüp konumuzu pekiştireceğiz. Diğer videolarda olduğu gibi. O zaman şimdi videomuza geçelim. Şimdi önce ne dedik? Bilgilendirici metinlerle hikaye edici metinleri karşılaştıracağız dedik değil mi? Bize iki bin yirmi sınavında ikisinden de soruldu. Nasıl sormuştu Ö S Y M? Giriş gelişme sonuç, sonucu verip bizim hikaye edici metinlere düşmemizi istiyordu. Fakat daha önce bu kazanımları çalışanlar tabii ki çeldiricilere düşmedi. Şimdi bakalım. Bilgilendirici metin yazar, artık uzun uzun bunları okumuyorum arkadaşlar. Birçoklarınızın çalıştığını varsayıyorum. Sizler bu videoyu izleyip sadece notlarınıza eklemeler yapın. Şimdi ne dedik? Giriş gelişme sonuç bölümlerini kullanacak öğrenci. Hikaye edici metinlerde ise ne vardı? Serim düğüm çözüm bölümleri vardı. Ben serim düğüm çözüm bölümlerini gördüğümde asla ve asla bilgilendirici metinlere gitmeyeceğim. Peki bilgilendirici metinlere tekrar dönelim. yedinci sınıfta özellikle yazılı ve çoklu medya kaynaklarından görüşlerini destekleyecek kanıtlar sunmaları sağlanır. Öğrencilerin grafik ve tablo kullanmaları sağlanır. Giriş, gelişme, sonuç bölümlerinden bir metin oluşturuyor. Evet. Ardından grafik ve tablodan yararlanarak görüşlerini destekleyecek kanıtlar sunmalarını istiyorum. Peki tekrar hikaye edici metinlere dönelim. Bize burada ne diyor? Anlatım türü ve konusuna göre gerçekçi, hayali ögeleri tasarlamaları. Zaten buradan biz hemen hikaye edici metin olduğunu anlayacağız. Hikaye edici metinlerin bir diğer kafa karıştırıcı noktası ise ortak kazanımımızda yer alıyor. O da neydi? Yazım kılavuzundan yararlanmaları, yeni öğrendiği kelimeleri kullanmaları ve günlük hayattan örnekler vermeleri. E, öğrenci yazım kılavuzundan yararlanıyorsa o zaman bilgilendirici metin değil midir hocam? Hayır. Biz, yani Türkçe öğretim programı bize öğrencilere hikaye edici, hikaye edici metin yazdırırken de mesela öykü gibi yazım kılavuzundan yararlanmalarını sağlayacağız öğrencilerin hikaye edici metinlerde de. Peki bilgilendirici metinlerde hocam günlük hayattan örnekler verme burada da var. Günlük hayattan örnekler verme burada da var. Evet arkadaşlar, bu kazanım ikisinde de ortak. Yani bu bir ayrım söz konusu değil. Biz daha çok neye bakacağız? Serim düğüm çözüm bölümlerine, hayali ve gerçekçi ögeler tasarlamalarına ve de yazım kılavuzundan yararlanmalarına bakacağız daha çok. Bilgilendirici metinde ise giriş gelişme sonuç bölümlerine bakacağız.
Yazılı ve çoklu medya kaynaklarından görüşlerini destekleyecek kanıtlar sunmalarına bakacağız. Grafik, tablo gibi. Bu şekilde bu konuları, bu kazanımları ayırt edeceğiz ve asla sınavda yanlış yapmayacağız. Tekrar karşımıza çıkması, tekrar sorulması iki bin yirmi bir sınavında çok çok muhtemel. O yüzden ona göre e, bu kazanımları ayırt edelim ve de bol bol pratik yapalım. Pratik yaptıkça da bunları daha iyi kavrayacağız. Şimdi ortak kazanımlarımıza devam edelim. Üçüncü kazanımımız şiir yazar kazanımı. Öğrenci şiir yazdırmaya çalışıyoruz. Basit şiirler zaten bunlar. Dördüncü kazanımımız ise bir işin işlem basamaklarını yazar kazanımı. Öğrenci kullanım kılavuzu vesaire gibi talimatnameleri basit şekilde işlemlerini yazacak. Yazılarını zenginleştirmek için atasözleri, deyimler ve özdeyişler kullanır. Bu kazanımımız ve hemen sonraki kazanımımız bir alanla ilişkili durumda. Hangi alan olduğunu zaten siz de tahmin etmişsinizdir. Önce bu kazanımlarımızı okuyalım. Yazılarını zenginleştirmek için atasözleri, deyimler ve özdeyişler kullanır. Yazdıklarında yabancı dillerden alınmış, dilimize henüz yerleşmemiş kelimelerin Türkçelerini kullanır. Arkadaşlar şimdi Ö S Y M bu senenin favori sorularından biri. Ö S Y M bana bu iki yazma kazanımını verecek ve diyecek ki bu yazma kazanımları aşağıdakilerden hangisiyle ilişkilidir? Tabii ki söz varlığı alanı ile ilişkili. Söz varlığını geliştirme alanı ile ilişkili. Aşağıdaki yazma kazanımlarından hangisi söz varlığını geliştirmeye yönelik kullanılabilir mesela? Bu şekilde gördüğümüzde bu kazanımların söz varlığı ile ilişkili olduğunu anlayacağız. Hemen bir sonraki kazanımımıza geçelim. Formları yönergelere uygun doldurur kazanımı. E, formlar verilecek. Belli başlı bize yönergeler verecek. Şu şekilde yazın, şu şekilde doldurun diye. Öğrenci de bunu en temel düzeyde dolduracak zaten. Gayet basit bir kazanım. E, bir diğer zor kazanımımız ise geçen senede çıkan ve birçok kişiyi eleyen kazanımımız ise yazdıklarını düzenler kazanımıydı. Şimdi beşinci sınıfta yazım ve noktalama kuralları, altıncı sınıfta anlam bütünü bozan ifadeler, yedinci sınıfta anlama dayalı anlatım bozukluğu, sekizinci sınıfta da dil bilgisine dayalı anlatım bozukluğu bize öğrencilere öğretmemiz bekleniyor. Şimdi arkadaşlar anlatım bozuklukları evet müfredattan kalkmış durumda. Bizim için en azından K P S S'de vesaire sorulmuyor ama bize Ö S Y M geçen sene bunu sordu. Videonun sonunda o soruyu sizlere açıklayacağım zaten. Örnekleriyle bakacağız. O soru çünkü çok çok iyi bir soruydu. üç kazanım birden sormuştu ve birçok kişi neredeyse sınava girenlerin tamamına yakınını düşürmüş bir soruydu. O kazanım üzerinden inceleyeceğiz ve örnek soruyla da pekiştireceğiz bunu, merak etmeyin. Şimdi devam edelim. Yazdıklarını paylaşır kazanımı. Öğrenci yazdıklarını okul ortamında vesaire paylaşacak. Geçelim şimdi. Yazma stratejilerini uygular kazanımı. Ee, yazma stratejileri de sınıf seviyesinde açıklanıyor ama bizim bunu hepsini ezbere bilmemize gerek yok. Kısa metinler yazar kazanımı. Öğrencilere beşinci sınıfta dilekçe, altıncı sınıfta duyuru, ilan ve reklam metinleri, yedinci sınıfta haber metni veya anı yazmaya, sekizinci sınıfta da haber metni, günlük ve anı yazmaya teşvik ediliyor. Şimdi Ö S Y M gelip de bana tabii sekizinci sınıfta hangisini öğretmesi gerekiyor, yedinci sınıfta hangisini yazması gerekiyor diye sorması çok çok zor bir ihtimal. Ama arkadaşlar bizler bunların hepsini yine de bilmek zorundayız. Yani sınava yakın bir vakitte özellikle bunları ezberlersek Bizim için her türlü faydalı olacaktır. Aynı okuma kazanımları olan metin türlerine ayırt eder kazanımı gibi sınava yakın bir vakitte, mesela son iki hafta vaktimiz var değil mi? Bizim ilk sınavdan sonra. Ben aynı böyle yapmıştım. Son ilk sınavdan sonra son iki hafta vaktimde tüm bu, bu ezberlenmesi gereken ince detaylı bilgileri ezberlemiştim. Siz de böyle yapabilirsiniz. Yazdıklarının içeriğine uygun başlık belirler kazanımı. Şimdi biliyorsunuz Ö S Y M sürekli Bloom taksonomisi soruları sordu bize geçen sene. üç tane sormuştu. Bu daha önce olmamış bir şeydi. Şimdi bizim önceki denememizde otuz tane kazanım Bloom eşleşmesi sorusu vardı sizlerin pratik yapması için. Bu sorulara da sizlerden sürekli şu tepkiyi aldım. Hocam yazıların, yazdıklarının içeriğine uygun başlık verirler kazanımı kavrama mı yoksa sentez mi? Hangisi acaba diye sürekli sizlerden dönüt aldım. Şimdi arkadaşlar Ö S Y M eğer bunu soracaksa bize senaryolu bir şekilde soracak zaten, bu bir. İkincisi, o senaryoda eğer öğrenci yaratıcı olup özgün bir başlık belirliyorsa zaten bu sentez basamağı olur. Ama öğrenci yazdıklarından hareketle anlamsal bütünlüğünden dışarı çıkmayarak bir başlık yazıyorsa e, bu da zaten kavrama, anlama basamağı olur. O yüzden bu sorularda metne göre hareket edeceğiz. İçinizi rahat tutun çünkü Ö S Y M bunu gayet açık ve net sorar. Bir diğer kazanımımıza geçelim. Yine çok çok önemli bir kazanım sorusu da gelmişti. Yazdıklarına uygun geçiş ve bağlantı ifadelerini kullanır kazanımı. Ee, arkadaşlar evet bize sınıf seviyelerine göre geçiş ve bağlantı ifadelerini vermiş, değil mi? Ama Ö S Y M tuttu sınavda burada olmayan bir geçiş ve bağlantı ifadesini sordu. Bize sorduğu geçiş ve bağlantı ifadesi şuydu. Biraz da soruda da göreceğiz zaten. Ö S Y M gitti soruda bunu sordu bize. Yani keşke buradan birini sorsaydı ve e, işimiz çok daha kolaylaşabilirdi ama artık neden böyle olduğunu tam olarak bilmiyorum. O da soru yazarlarına kalmış bir şey. Ama bizim burada şunu öğrenmemiz lazım. Bu soruyu tabii ben de doğru yapmıştım ama şöyle düşünmüştüm. Evet, bu da bir geçiş ve bağlantı ifadesi sonuçta. Evet, açıklamalarda yok kazanımın ama sonuçta bir geçiş ve bağlantı ifadesi olduğunu görüyorum. Ama Ö S Y M gelip bize mesela şu ve e, bu geçiş ve bağlantı ifadesi olarak alamayız arkadaşlar. Veya ile mesela. Yani Ö S Y M gelip de ve ve ile'yi sormaz. Bunlar sıradan bağlaçlar arkadaşlar. Geçiş ve bağlantı ifadeleriyle alakalı soruları e, denememizde yazdım bol bol. Birçok örneğini görebilirsiniz. Yani bu nedenle, bu yüzden gibi ifadeleri de Ö S Y M sorarsa geçiş ve bağlantı ifadesi olarak kabul edeceğiz programda olmamasına rağmen. Zaten sorumuzda bunu daha iyi pekiştireceğiz. Şimdi de sınıf sınıf tablomuza bakalım kazanımların. Burası çok çok önemli. Geçen sene yine sorusu geldi. Gördüğünüz gibi yazma kazanımlarının ağırlığı çok çok büyük. Biz de şimdi bu tablodaki sorularımızı inceleyelim. beşinci sınıfta. Şimdi beşinci sınıfta öğrenci neyi öğreniyor? Büyük harfleri, büyük harflerin kullanımını, noktalama işaretlerini öğreniyor. Neymiş mesela? Yay ayraç, üç nokta, eğik çizgi vesaire, bunların yaygın kullanımlarını öğreniyor. Tamam mı? beşinci sınıfta hangisini öğrendiğini gördük. Başka ne öğreniyor? Sayıların doğru yazımını öğreniyor. Kesirli sayılar, sıra sayıları, üleştirme sayıları gibi. Başka ne öğreniyor beşinci sınıfta? Ses olaylarını öğreniyor. Ünlü düşmesi, ünlü daralması vesaire gibi. Biz demek ki beşinci sınıf neleri öğretiyormuşuz çocuklara? Bayağı da çok konumuz var aslında baktığınız zaman. Büyük harfleri, Noktalama işaretlerini, sayıların doğru yazımını, ses olaylarını öğretiyoruz beşinci sınıfta. altıncı sınıfa geldiğimizde ise altıncı sınıfa özel bir kazanımımız bulunmamakta. yedinci sınıfa gelelim. yedinci sınıfa gelince işler biraz daha karmaşıklaşıyor. Artık öğrenci yazılarında anlatım biçimlerini kullanmaya başlıyor. Öğrenci ek fiili kullanmaya ve farkına varmaya başlıyor. Yine öğrenci araştırmanın sonuçlarını yazılı olarak soruyor, sunuyor. Burası da çok önemli. Buraya gelmeden önce ek fiilin yazma kazanımları olduğu içinde olduğunu kesinlikle bilelim. Mesela Ö S Y M şu soruyu sorabilir. Aşağıdakilerden hangisi okuma kazanımları içerisinde değildir? E gidip bana çekimli fiilleri, ismi, sıfatı verecek, zarfı verecek. Sonra gidip de ek fiil yazacak oraya. Ben tabii ki bunun okuma kazanımları içinde olmadığını, yazma kazanımı içinde olduğunu biliyorum. Doğrudan bu şıkka gideceğim. Araştırmanın sonuçlarını yazılı olarak sunar dedik. E, bu kazanımında aslında taslak oluşturulması sağlanıyor bu kazanımda. Yine giriş gelişme sonuçları, sonuç bölümleri var. Sadece bunları verse peki hangi kazanıma gitmemiz gerekiyor? Tabii ki bilgilendirici metinlere, değil mi? Ama bize kaynak göstermeden de bahsediyorsa bizim kazanımımız artık araştırmanın sonuçlarını yazılı olarak sunar kazanımı oluyor. sekizinci sınıf kazanımına baktığımızda yine çok çok derin ve birçok konuyu öğretiyoruz sekizinci sınıfta öğrencilere. Cümlenin ögeleri, cümle türleri, fiilde çatı, yine araştırmaların sonuçlarını yazılı olarak sunar kazanımı, yazılarında mizahi ögeleri kullanması, yine yazı, yazılarında anlatım biçimleri kullanması sekizinci sınıfta öğrencilere öğretmemiz gereken, kazandırmamız gereken hedeflerden, kazanımlardan biri. Şimdi ne dedik? Cümle ögeleri. Artık öğrenci cümleleri ögelerini ayırabilecek sekizinci sınıfa geldiğinde. Cümle türlerini ayırt edebilecek, anlamına göre cümleler, yapısına göre cümleler vardı değil mi? Fiilde çatı. E tabi burada etken edilgen üzerine duracak genel olarak. Daha derine inmeyecek. Bunların açıklamalarını geçiyorum. E, araştırmaların sonuçlarını yazılı olarak sunar kazanımını görmüştük. Giriş gelişme sonuçtan bahsedecek. Artı kaynak göstermeden bahsedecek. Bahsetmezse bilgilendirici metinlere gidiyordum. Yazılarında mizahi ögeleri kullanır. Yine e, bir kısa bir parça verir, fıkra verir. Örnek fıkra yazımı. Aşağıdakilerden hangisi kullanılmamıştır der. Ve yazdıkları yazılarında mizahi ögeleri kullandığını görürüz burada mesela. Yazılarında anlatım biçimleri kullanır. Anlatım biçimleri yedinci sınıfta da vardı. Neydi anlatım biçimleri? Açıklama, betimleme vesaire gibi bu anlatım biçimlerini kullanıyorsa artık öğrenci bu kazanımı gerçekleştirmiş demektir. altı, yedi ve sekizinci sınıfta ortak olan kazanımımızda yazılarını desteklemek için gerektiğinde grafik ve tablo kullanır. Yazılarında gerektiğinde kendi görüşlerini destekleyecek kanıtlar sunacak bu şekilde. Şimdi hızlıca toparlayacak olursak beşinci sınıfta ne var dedik? Büyük harfleri ve noktalama işaretini uygun yerlerde kullanır. Arkadaşlar sınıf seviyelerine uygun dil bilgisi kazanımları geçen yıl soruldu. Bu sene de sorulmaya, sorulması çok yüksek ihtimal. O yüzden çok önemli burası, bilelim. Yani şu gördüğünüz yerlerden kesinlikle bir soru var. Kesinlikle.
iki, üç, dörtte olabilir yani. İkinci kazanımımız beşinci sınıfta sayıların doğru yazımı. Üçüncüsü de ses olaylarına uğrayan kelimeler. altıncı sınıfa özel bir kazanımımız evet yok dedik. yedinci sınıfa gelelim. Anlatım biçimlerini kullanıyor. İlk fiil işlevine uygun olarak kullanıyor. Araştırmaların sonuçlarını yazılı olarak sunuyor. sekizinci sınıfta da cümlenin ögelerini, cümle türlerini, fiilde çatıyı yine araştırmanın sonuçlarını yazılı olarak sunar. Yazılarında mizahi ögeleri kullanır. Yazılarında anlatım biçimlerini kullanır dedik. Bize yine tablo vererek bu şekilde dil bilgisi sınıf seviyelerini sorabilir. Ben, benim de soruları yazarken üzerinde sıkça durduğum bir konuydu. Burayı da iyi bir şekilde bilelim. Şimdi de sorularla konumuzu iyice pekiştirelim. Şimdi de örnek sorularımızla konumuzu iyice pekiştirelim arkadaşlar. Önce iki bin yirmide sorulan soruyla başlayalım. Bu sorunun ben sadece soru kökünü değiştirdim ki telif hakları vesaire sıkıntı olmasın diye. Sorumuzu şimdi inceleyelim. Sizler önce bir durdurup soruyu çözümlemeye çalışabilirsiniz. Ardından beraber bakalım. Şimdi kazanımlarımızı görüyoruz. Yazdıklarını düzenler, yazılarında uygun geçiş ve bağlantı ifadelerini kullanır, kısa metinler yazar. Paragraf okumaya başlayacak olursak. Dünyamız kirleniyor. Küresel ısınma gün geçtikçe artıyor. Herkes çevreyi kirletiyor ve düzenlemiyor. Hemen burada bir eksiklik gördüm ben. Herkes çevreyi kirletiyor ve kimse düzenlemiyor. Okumaya devam edelim. Bu nedenle yakın çevremizi, tanıdıklarımızı ve hiç tanımadığımız insanları da çevremiz konusunda uyarmalıyız. Arkadaşlar, evet az önce size söylediğim gibi Ö S Y M programda birebir yer almayan bir geçiş ve bağlantı ifadesini bize sordu. Ve de bunu kabul etti. Yani bunu kabul etmese daha iyiydi. Programdan birini verse daha iyiydi ama burada şunu görüyoruz bizim. Şunu sezinlememiz lazım. Ö S Y M ezberlememizi istemiyor bizden aslında programdan doğrudan. Gördüğünüz gibi geçiş ve bağlantı ifadesi kabul edilebilecek bir ifade sonuçta bu da. Bu nedenle bu yüzden mesela bu, bu da olabilir. O yüzden bizim burada ezber yapmamamız, daha geniş düşünmemiz gerekiyor. Ben de sınavda böyle düşünmüştüm. Yani tabii iki şık arasında çok kararsızlığa düşmüştüm. Acaba geçiş ve bağlantı ifadesi sayılabilir mi? Yoksa sayılamaz mı diye. Sonradan şunu düşündüm. Tabii ki sayılabilir. Yani sonuçta bu da bir geçiş ve bağlantı ifadesi. O yüzden bizim doğrudan kazanımların, kazanımları doğrudan ezberlemememiz, daha geniş düşünmemiz, sorulara, senaryolara uygun bir biçimde, uygulanabilecek biçimde düşünmemiz gerekiyor. Bu soru bu yüzden çok öğretici bir soru ve de bol bol pratik yapılması gereken zor bir soru. Yani sınavın, sınava girenlerin tamamına yakında ele, elemiş bir soruydu. O yüzden çok önemli bir soru diye defalarca bu yüzden söylüyorum. Bu tarz soruları bol bol pratik yapmamız gerekiyor. Çünkü ben sınava girdiğim sene hiçbir yayında böyle bir soruyla karşılaşmamıştım. Benim için ilk gördüğümde bu soruyu bir bodoslama gibi olmuştu. O yüzden ben de bu tarz soruları, buna benzer zor soruları denemelerimde sormaya çalıştım. Siz de denemelerimizi alıp çözümleyebilirsiniz arkadaşlar. Kısa metinler yazar kazanımına, kazanımını da Ö S Y M tabii kabul etmiş. Çünkü cevabımız aynı soruda. Kısa metinler yazar kazanımının açıklamalarını hatırlayalım.
E, ne vardı? Dilekçe, günlük, anı metni, duyuru, ilan metni, bu, bu metinlerin herhangi birinden alınmış olabilir. Bu öncülü de kabul etmiş. Sadece e, ilk öncülümüzü Ö S Y M kabul etmemiş. Bir diğer sorumuza geçelim. Bu da benim yazmış olduğum bir soru arkadaşlar. Hemen durdurup soruyu çözümlemeye çalışın. Ardından beraberce çözümleyelim. Şimdi A şıkkına bakalım. Yazılarında ses olaylarına uğrayan kelimeleri doğru kullanır. Şimdi soruyu incelediğimizde birçok yerde ses olaylarına ilgili kelimelerin doğru şekilde kullanıldığını, herhangi bir yanlışlık yapılmadığını görüyoruz. Bu kazanımın gerçekleştirildiğini görüyoruz. Hemen şurada bir artı koyalım. Kısa metin yazar. Şimdi ne vardı bu kazanımın alt başlığında? Günlük yazmalar için teşvik ediliyor değil mi öğrenci? Bunun da bir günlük metnin alındığını görüyoruz. O zaman bu kazanımın da gerçekleştiğini de söyleyebiliriz. Ek fiili işlevine uygun olarak kullanır. Arkadaşlar birçok yerde ek fiilin doğru bir şekilde kullanıldığını görüyoruz. Neydi ek fiilin görevi? İsim soylu kelimeleri yüklem yapmasıydı. Ee, birçok yerde de bunun doğru şekilde kullanıldığını görüyoruz. Parçayı incelediğimizde herhangi bir anlatım bozukluğu veya dil bilgisel hata olmadığını göreceğiz. E o zaman yazdıklarını düzenler kazanımının da gerçekleştirildiğini görüyoruz. Ama yazılarında uygun geçiş ve bağlantı ifadelerini öğrenci kullanmamış herhangi bir yerde. V'yi biz burada geçiş ve bağlantısı ifadesi olarak alamayız. O yüzden cevabımız da E şıkkı olacaktır. Hemen bir diğer sorumuza geçelim. Bu da farklı bir soru tipi. Yine bu tarz sorular da gelmişti. Yine gelmeye devam edecek. Ama farklı kazanımları katmaya çalıştım ben. Çünkü sınavda çıktığımız, sınavda karşımıza çıktığında bodoslamış gibi olmayalım. Bakalım şimdi arkadaşlar. Sizler de önce bir okuyun. Şimdi Türkçe öğretmeni Necmettin Bey En Güzel Öyküler adlı yarışmaya katılan öğrencilerinin. Burada bizim görmemiz gereken bir şey var. Yarışmaya katılan öğrenciler. Öğrenciler bir kompozisyon yarışmasına katılmış, öyle değil mi? Peki bizim yazdıklarını paylaşır kazanımımızda altında ne yazıyordu? Öğrenciler şiir ve kompozisyon yarışmalarına katılması için teşvik edilir yazıyordu, öyle değil mi? Tamam. Bu kazanımın gerçekleştirildiğini söyleyebilirim. Devam edelim. Öğrenciler yazdıklarında etkileyici betimlemeler. Betimlemeler yapması da betimleme bir anlatım biçimi değil mi? Evet. O zaman bu kazanımın da gerçekleştirildiğini söyleyebilirim. Açıklama, betimleme bunlar birer anlatım biçimidir. Devam edelim. Yazılarında özellikle ilk olarak böylelikle gibi ifadeleri kullanıldığını görüyoruz. O zaman uygun geçiş ve bağlantı ifadesinin kullanıldığını da söyleyebiliriz. Devam edelim. Ee, öğren-, öğretmenin bazı öğrencilerin yazdıklarında gülümsediğini görüyoruz. Çünkü metinler komik sonlarla bitmiş. E, o zaman yaz, yazılarında mizahi ögeler kullanıldığında, kullandığını da söyleyebilir miyim öğrencilerin? Söyleyebilirim. Peki atasözü, deyim ve özdeyiş kullanıldığında herhangi bir yerde bahsediyor mu? Hayır, bahsetmiyor. O zaman bu kazanımın gerçekleştirilmediğini görüyoruz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, sorularımız bu şekilde. Çıkmış sorumuz da bu şekilde. Yani birçok kişinin aklında bu soru vardı. Bunu o yüzden çözümlemek istedim özellikle. E, bizim sorularımızda da konuyu iyice pekiştirdiğimizi düşünüyorum. E, yazma kazanımları böyle, kazanımları genel olarak izlediyseniz sınava yakın bir kere daha bile izleyebilirsiniz bu videoları. Çünkü olabildiğince ben kısa çekmeye çalıştım. E, bir iki saat gibi bir sürede tüm videoları izleyebilirsiniz en fazla yani. Videolarımız bu şekilde. Haftaya bir denememiz daha çıkacak. Ömür Hoca yayınları ile kitap şeklinde çıkacak. Bu denememiz yakında bunu da, çok yakında bunu da temin edebileceksiniz. Yine bir dahaki ay sizlere yeni bir deneme çalışmamız sürüyor. yirmili branş deneme şeklinde bu da. Dört temel beceri ve alan eğitimi kısmında hiçbir yanlış yapma lüksümüz yok bildiğiniz gibi. Ben de konuları kapsayacak bir şekilde, bütün konuları kapsayacak bir şekilde kolaydan zora bir deneme hazırlıyorum şu an. Çok çok az kaldı onda soruları. Ömür Hoca yayınları ile çıkacak olan denememiz kapanma süreçleri yüzünden biraz gecikti ama çok yakında o da çıkacak. Yeni denememizde en fazla birkaç hafta içinde baskıya girecek. O da hazır olacak. Arkadaşlar siz de lütfen deneme çözmeyi, soru çözmeyi, bol bol pratik yapmayı ihmal etmeyin. En değerli zaman dilimindeyiz şu vakitlerde. Son üç ay bol bol deneme, bol bol tekrar yapacağımız zaman sonrasında emin olun, inanın çok çok rahat olacağınız bir zaman dilimi gelecek. Yani evet ben de bekliyorum şu an aşağı yukarı Eylül'den diğer Eylül'e kadar bir yıl boyunca bir bekleme sürecim var benim de. Ama inanın yani K P S S çalıştığınız zamanki stresli sürecinizin yanında bu bekleme süreci hiçbir şey. O yüzden e, zaten ben de bu süreci sizlere verimli olmaya çalışarak ve de kendimi geliştirmeye çalışarak e, yapıyorum. Yüksek lisans yaparak ve böyle yüksek lisansta gördüğüm makaleleri sorulara dönüştürerek vesaire. O yüzden yani bu zaman diliminde iyice çalışmayı ihmal etmeyin. Bol bol soru çözün. Benim de yine sizlere destek olacak, bilgilendirecek videolarım gelecek. Mesela son üç ay kala ne yapılır gibi bir video çekmek istiyorum. Ayrıca yüksek lisans giriş süreçleri, yüksek lisansın faydaları gibi bir video çekmek daha istiyorum. Şimdilik görüşmek üzere diyorum. Soru, görüş ve önerilerinizi bana yorumlar kısmında veya Instagram sayfam üzerinden iletebilirsiniz. Her, her konuda olabilir sınavla alakalı. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum.